Recep Tayyip Erdoğan'dır. Recep Tayyip Erdoğan.
Her zaman diyorsun.
He. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı severim.
Beni hiç bulaştırma.
Merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim?
Tayyip Erdoğan.
Benim adayım. Ha. Millet İttifakı.
Yani isim söyleyecek olsanız?
İsim söyleyecek olsam Yılmaz Büyükerşen.
Çok yorum yapmayayım ya.
Şu anda kimseyi göremiyorum.
İmamoğlu.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş.
Sizin?
Mansur Yavaş.
Mesela yarın bir seçim oldu diyelim. Kime verirdiniz?
Herhalde vermem oyumu. Kullanmam.
Ben Devlet Bahçeli'ye veriyorum yani. Ben ona veriyorum.
İttifak olduğu için mecbur Erdoğan'a vereceksiniz.
Yıllardan beri ona veriyorum.
Kolay gelsin. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kim acaba?
Tayyip baba ya, başka gerek yok yani.
Sizin?
Ben düşünüyorum.
Yok mu kalbinizde yatan bir isim?
Tabii ki. Kim? Niye söylememe gerek var mı? Gerek yok.
Sizinki kim?
Benimki bende, sizinki sizde.
O da Tayyip. Peki, teşekkürler. Merhaba. Cumhurbaşkanı adayınız kim acaba?
Ben olmayı düşünüyorum bu sefer.
Siz olmayı düşünüyorsunuz. Peki sizden sonra?
Tayyip Erdoğan tabii ki.
Sizin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir adam mı var abi?
Yok mu?
Yok tabii. Adam mı değil, madam onlar. Altılı yedili masa madamdır benim için.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Yok sağ olun. Şu an bir kesintisiz yayındayız. Sonra olabilir ama teşekkürler, sağ olun.
Erdoğan.
Sizin?
Benim de.
Erdoğan.
Evet.
Başka kim olabilir? Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Merhaba efendim, afiyet olsun. Sizin kim Cumhurbaşkanı adayınız?
Kemal Kılıçdaroğlu. Erdoğan.
Sizin?
Erdoğan tabii ki.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ya Erdoğan'dan başka ülke yönetecek kim var ya Allah'ını seversen? Tabii ki Erdoğan.
Sizin?
Aynen Erdoğan.
Başka kimse yok diyorlar. Şu an itibarıyla Recep Tayyip Erdoğan Eminönü'nde önde götürüyor. Bakalım değişecek mi?
Kalbinizdeki isim.
Kalbimde. Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani bana göre İmamoğlu ya da Kılıçdaroğlu, ikisinden birisi ama kim sürpriz de olabilir.
Tek bir isim söyleyecek olsanız?
Bence İmamoğlu.
Sizce?
Kılıçdaroğlu.
Ustam kolay gelsin. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tabii ki reis. Başka kim olacak?
Erdoğan diyorsunuz.
Aynen.
Peki sizin kim?
Benim de Erdoğan abi.
Buyurun.
Hiç boşuna gezme. Boşuna gezme. Millet, halk tamamen Erdoğan'a veriyor. Erdoğancıyız biz abi. Niye diyorsun? O kime vereceksin oyu? Devlete, dışarıya satanlara, şirketçilere mi vereceksin? Bunlar var ya, Türkiye ülkeyi satarlar, ekmek bulamayız, geri gideriz, her şey olur. Onun için düzen devam etsin. Hani biz bir ekmek eksik yiyelim yere geliyorsa, ekmek yiyelim, az yiyelim ama ülkemiz gitmesin. Bu yani bunlar böyle başa gelirse ya bir kalem yapsın Türkiye'nin adına, bir çöp yaptım desin adamlara ya. Hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Yani tutar yanları yok. Nereye tutsan hepsi düşer. Hepsi öyle. İmamoğlu da öyle, Yavaş'ı da öyle, Kılıçdaroğlu da. Babacan Türkiye'yi satıyor ya. Baksana İHA'lara, SİHA'lardan bahsediyor. Adamda vicdan olur ya. İHA SİHA'lardan sen nasıl bir vicdanın var da İHA'lar SİHA'ları biz durduracağız, kapatacağız diyorlar. Siz nasıl bir insansınız ya? Sizin vicdanınız var mı ya? Bunlara ülke teslim edilir mi ya? Etsinler vallahi biz ekmek bulamayız.
Tabii.
İHA'lar, SİHA'lar bilmem neler söylüyor da. Ya bir şeyin milli olması için en azından motorunun milli olması gerekmiyor mu?
Motoru milli ama İHA SİHA'nın zaten.
Yalnız SİHA'nın milli. Tamam, onun bir şey demiyorum ama Recep Tayyip'in dışında kim olursa olsun Cumhurbaşkanı olacak. Ama Recep Tayyip olmayacak.
Kim olduğu belli değil mi?
Kim?
<laughs> O zat-ı muhterem gitsin de isterse dağdaki.
Bir isim var mı aklınızda?
Hiçbir isim yok. Kim olursa olsun ama o olmasın yeter.
Kolaylar gelsin efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kim acaba?
Tabii ki reis.
Sizin?
Evet, reis.
Erdoğan diyorsunuz.
Erdoğan demiyorum, reis diyorum.
Senin? Çok teşekkür ederim.
Hangi kanal bu?
Söz Milletin YouTube. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Belli değil.
Tek bir isim yok mu aklınızda?
Adaylar belli değil ki daha.
Oy vermeyi düşünmüyorum.
Neden?
Demokrasiye inanmıyorum.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki, teşekkür ederim. Sizin? Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin?
Erdoğan sonuna kadar Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin?
O da aynı.
O da aynı dedi.
Ha, Erdoğan.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Var mı bir isim? Tek bir isim.
İnce.
Muharrem İnce.
Mansur Yavaş.
Zamanı gelince.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan bu ülkeye yaptıkları belli zaten. Anlatmaya gerek yok yani.
Şu andaki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Yarın seçim olsa?
Yarın seçim olsa vallahi illaki birine vereceğiz ama yani gene gönlümüz CHP'den yana olur. Ama onlara da güvenmiyorum yani o derece.
Güvenmiyorsunuz ama vereceksiniz oy.
Yani umutsuzluk. Başka yapacak bir şey yok.
Oradan bir isim söyleyecek olsanız?
Oradan bir isim söyleyecek olsam.
Kimi seçerdiniz?
Ya şimdi herhalde Kılıçdaroğlu derdim ya.
Tayyip. Mevcuttan başka aday yok ki şu an.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Başka bir aday varsa ona verelim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu.
Hala kararsız.
Mansur Yavaş tabii ki.
Ben yani vereceğim.
Kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Mevcut.
Recep Tayyip Erdoğan. Teşekkür ederim. Merhaba, Cumhurbaşkanı adayı?
Tabii ki reis.
Erdoğan dedi.
Kim olabilir sence?
Kim?
Tayyip değil.
Recep Tayyip Erdoğan. Benim Tayyip.
Mansur Yavaş.
Tayyip.
Tayyip Erdoğan dedi.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kolaylar gelsin efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Reis.
Recep Tayyip Erdoğan.
Reiste başka kimse olmaz.
Teşekkür ederim. Sizin kim acaba?
Aynen, aynen.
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 Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Onlar başkasına hiç şey yapmasınlar, konuş birbirini efsane etmesinler yani. Vay Kılıçdaroğlu mu, vay İmamoğlu mu? Onlar nerede, reis nerede?
Reis, reis.
Ha, Recep Tayyip Erdoğan.
Ben de saklı kalsın hanımefendi.
Saklı mı kalsın?
Saklı kalsın.
%50 %50'deyim şu anda. Tayyip Erdoğan da diyebilirim. Bir başkası da diyebilirim.
Yarın seçim olsa kime oy vereceksiniz?
Aynı. Devam.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Tayyip olur yani.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş olursa evet.
Ustam senin var mı Cumhurbaşkanı adayın? Kılıçdaroğlu diyorsun. Var mı senin adayın?
Var. Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Kimseye vermeyeceğim, oy kullanmayacağım.
Siz?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kolay gelsin. Ustam bir soru sorup gideceğim. Cumhurbaşkanı adayınız kim?